Herkese Bodrum'dan selamlar. Günaydın arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Ee, bugün ilk günümüz diyebiliriz. Çünkü dün e, akşam geldik biliyorsunuz ki, hatta gece de diyebilirim. Bayağı geç geldik. Gecikmelerden dolayı. Ama bugün yeni bir gün. O yüzden motivasyonumuzu düşürmüyoruz. Dün ne kadar e, kötü ve başımıza gelen şeyleri biliyorsunuzdur zaten artık bir önceki videoda. Unuttum gitti. Yani olacağı varmış ki olmuş, yani yapacak hiçbir şey yok. Biz önümüze bakalım. Şimdi biz e, hazırlandık ve kahvaltıya gidiyoruz. E, saat şu an on buçuk. Yani bugün biraz uykumuzu alalım dedik. Aslında ben yine tabii erken uyandım. Yatamadım bilmiyorum. Dün saat üç gibi uyudum. Video editledim çünkü. Akif benden bir saat önce uyudu sanırım. Ve daha beş dakika önce uyandı Akif. Ben de daha e, saat kaçtı? sekiz buçuk mu dokuz mu ne? Öyle uyandım arkadaşlar. E, öyle. Şöyle bir ruj yaptım bu arada. E, biraz böyle kendimi iyi hissetmek için. Zeyd'i de giydirdim. Zeyd bisküvitlerini bırak, önce kahvaltı yapacağız. Kahvaltı, kahvaltımızı yapıp direkt zaten e, havuza geçeceğiz. Ama hangi havuzda bugün yüzeriz bilmiyorum. Çünkü bir sürü havuz var. İşte şey de var. Strand da var. E, plaj. Şöyle şapkamı da takayım diyorum. Bir saniye. Anne. Alo. Hayır, onu bırak, kahvaltı yapacağız. Bırak onu yerine. Zeyd. Onu şimdi sana hiç açamam çocuğum. Kusuruma bakmayacaksın. Şu arkaya geliyor bence. Bu ne kız? Olmadı arkadaşlar, durun. Efendim aşkım? O olmadı. Çünkü neden? Çünkü yanlış taktık. Aşkım elli beş elli beş. Şimdi oldu bence. Ay olmamış. Bunu kafama geçirmek istemiyorum bu beyaz şeyi. Kız bu ne? Bu ne? Evet, şimdi odamızdan çıktık. Kahvaltı salonuna doğru gidiyoruz. Şuradaki çiçekler çok güzel. Ay burada bir foto çekseydim keşke. Burada daha güzelmiş. Daha demin yukarıda çektim de ama orada bu kadar yoğun çiçekler yoktu. Çok tatlı bir tatil yeri gerçekten. Aslında şöyle bir otel var. Ama otelin dışında şöyle küçük küçük ev gibi e, odalar da var ve biz de ev gibi odalardayız. Şöyle bir evimiz var. <laughs> Evimiz. Çok güzel. Ben de buradayım.
Benim oğlum yürüyecekmiş.
Çok güzel çiçekler. İnsanın içi açılıyor aşkım.
Sen daha güzelsin.
Vallahi tatili özlemişim.
Sen de oğlum daha güzelsin.
Zeyt.
Acıktın mı anneciğim?
Kurbanlar olayım size gene. İyi bitmiş. Rümeysa yemeğimizi yiyelim, direkt resepsiyona çıkıyoruz.
Aynen.
Yavaş yavaş araba geliyor yavaş. Gel oğlum gel.
Belki oda değişikliği yapabiliriz çünkü banyoda bir tık sorunumuz var.
Gel buraya gel buraya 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 buraya.
Ee, duş alınca her taraf su oluyor banyoda.
Gel buraya gel.
Kapının şeyi gevşemiş. Tüm suyu dışarı veriyor. Onu söyleyeceğiz bugün. Bir de çok az su geliyor banyodan. Onun dışında yani bir sorun yok da söyleyelim. Belki yaparlar ya da bir oda değiştirirler. Şurası da ana yeri otelin. Aynen dün buradan girdik. Ay anneciğim. Elimi tut Zeyt. Araba geliyor. Gel. Çok seviniyorum tatilimize. Gerçekten. Gel bebeğim su. Bebeğim su. Zeyd'in de mayosunu giydireceğim sonra. Ben mayomu direkt giydim bu arada. Sadece eteğim üstüne geçirdim. Kahvaltıya gittiğimiz için. Onun dışında tamam her şey. Zeydo. Sen nereye gidiyorsun? Yemek yemeye mi? Yemek yemeye mi gidiyorsun? Baba nerede Zeyd? Baba daha gel. Zeyd. Evet, ketçap. Arkadaşlar sosisi ağzına aldı, geri çıkardı ve ketçap dedi. Tamam, evet baba getirecek. Bu arada gece dün yediğimiz için hiç açlığım yok şu an. O yüzden birazcık menemen aldım sadece. Bir de su böreği de benim. Su böreği yerim, bir de, bir de menemen yerim. Bugünlük böyle olsun yani, menü gerçekten bayağı çok şey var da. Şu an inanın <laughs> hiç canım istemiyor. Baba getiriyor, tamam mı aşkım? Hadi sen e, şey ye, pişi ye, pişi. Bak Zeyt, pişi. Evet, biz şimdi kahvaltımızı yaptık ve hemen bir lobiye gideceğiz. Ee, oradan dediğim gibi banyo konusunu danışmamız lazım. <clears throat> Ondan sonra da havuza gideriz. Bura bu arada eksi kat yani. Şey var, mağazalar falan var. Şu terastaki manzaraya bakın arkadaşlar. Çok güzel. Aşkım bak, orada nitrik olan bebek havuzu şu taraf. Bunlar yetişkinler için. Deniz burada zaten. Öbür ar- arka tarafta da aqua park var. Zeyt gel bak. Birazdan gideceksin, tamam mı? Bak. Evet. Çok güzel. Bayağı güzel. Evet. Gideceksin değil mi sen de? Heh. Şu an bir Land'a doğru yürüyoruz. Doğru mu geldik bilmiyorum. Aşkım Luna Park'a geldik. Zeyt, Luna Park şimdi açık değil annem.
Nereden gireceğiz? Şuradan mı acaba? Dev gibi bir Luna Parkı var ve kaydırağı var. Nereden? Kimseyi de göremiyorum. Şu adamlara sorsana bir.
Buraya yukarı çıkıyor.
Ay yukarı mı? Ora hayır, ora Aqua Park değil mi? Neyse biz bir soruşturalım. Yukarıda olabilir ama gel. Zeyt seni buraya akşam getiririz. Bu taraf mı?
Aslında bura neresi? Nereye geldik? Bu yüzme havuzu mu geldik?
Yüzme yeri de ama o hani pink. Aa orası tamam. Bak ucunu gördüm. Şuralarda şeker pembe. Şuradan galiba havlu alacağız. Aynen. Şuradan ister misin aşkım? Havlu. Ha, ne güzel. Çok tatlı yapmışlar valla. Şuraya gel.
Evet oğlum.
Çok güzel. Zeyt bak tam senlik bir yer annem. Mayonu giydireceğim, tamam. Çok tatlı değil mi? Tabii boş yer bulursak. Saat çünkü on ikiye geliyor. Biraz geç geldik. Çok güzel. Wow. Sehr schön. Bir takım suya alışma seansları. Bura biraz yüksek olduğu için korkuyor.
Ne oldu? Yüzecek mi?
Fuse'yi aldım. Şimdi iki dakika ısınır ama.
Hadi bakalım. Salla ayaklarını.
<laughs> Aşkım gel çocuk havuzuna götürelim arkadakini. Orada daha iyi. Burası kesinlikle Zeyt için daha iyi. Hadi yüz bakalım. Nasıl yüzüyorsun?
Ben sana sonra alacağım, tamam mı?
<laughs> Allah seni. Bak nasıl yüzüyor Akif.
Aa, o ne? Kurbağa mı bu? O bizim değil ama baba oyuncaklarını getiriyor. Tamam, bekleyelim. Baba çantayı almaya gitti. Burada arka tarafı. Vallahi o kadar çok bölüm var ki nerede oynayacağımızı bilmiyoruz. Aa Zeyt, küçük kaydırak var anneciğim. Küçük kaydırağa gidelim mi? Dur baba gelsin, kaydırağa götürelim seni. Okey? Orada kayabilirsin.
Buraya.
Ha, nereye? Tam baba gelsin ama dur, annenin çantası burada Zeyt.
Buraya.
Bekle. Şu an bu bulunduğumuz yer biraz daha sakin diğer yerlere göre. Şöyle göstereyim size. Ee, herkes o pembe şato var ya, oradalar. Tabii orası daha güzel ama burası da güzel yani. Zeyt burada keyif alıyor bayağı. <laughs> Ayakkabılarını da çıkardı, şuraya koydu, görüyor musunuz? Çok komik. Kaydıraklar falan var. Saat şu an bir oldu. Ee, birazdan bir şeyler içmeye gideriz. Burada zaten böyle yan yana küçük evler var. Birinde işte milkshake, içecekler. E, aklınıza ne gelirse işte. Fast food var, pizza, e, kızartma türleri, işte pastalar, dondurmalar. Hepsi böyle sıra sıra. Ee, birazdan gideriz değil mi aşkım? Bir şeyler içeriz. Dondurma falan alırız. Anneciğim, dondurma yiyecek mi bebeğim? Küçük bir atıştırmalık. Zeyt de burada dürüm yiyor. Dürüm bu arada o kadar güzel ki. Bayıldım. Soğuk kahvemi aldım, biraz sütlü oldu da neyse. Şu çocuk bölümündeyiz. Zeyt kendine arkadaş edindi. Hadi oynayın. Aferin size. <laughs> Biz de uzanıyoruz burada arkadaşlar. Biraz keyif. Bu bölge gerçekten çok böyle yani çocuklu yer ama böyle çok dinlenmeli bir yer. Kalabalık değil. Diğer taraflar gibi. O yüzden böyle bayağı relax olabiliyoruz yani. Zeyt de şu an sudan çıktı. Kum oynuyor. Öyle. Yavaş yavaş kararıyoruz galiba. Şu an Aqua Park'ın e, suları açıldı. O kadar güzel oluyor ki. Bakın şimdi buradan su gelecek. Birazdan size göstereceğim. Her yer şu an böyle. Bayağı da gürültülü. Zeyt'ten arkadaşlar. Su dolduktan sonra suyu verecek aşağı doğru. Göstereceğim size.
Dol hadi. Dolmadı. Akif ve Zeyd bekliyorlar sabırsızlıkla. <laughs> Dol hadi, dol hadi. Gerçi o dolana kadar biraz sürebilir. Bu da Zeyd'in. Şuraya koyayım. Aha.
Arda onu.
Boom. <laughs> Çok güzel. Şunu ara Zeyd'in. Şuraya alayım. Yine aradan biraz vakit geçti. İçecek molası veriyoruz.
Ya dondurma ben Ben aç değilim de biraz yerim var.
Akif kumpir molası veriyormuş. Ama o yemedi öğlen. Ben yedim, o önce size gösterdim Meksikan şeyini de. Aa, sen de mi istiyorsun annem?
Şimdi dondurma değil bu.
Şurada oturuyoruz. Şurada dondurmacı, pizzacı. Bir de şu taraflarda var işte. Zeyd pizza getireyim mi?
Dondurma orada burada.
Pizza yiyelim, tamam? Pizza getirsin anne.
Yeee pizza.
Yay!
Hı hı.
Evet, sen pizzayı seviyorsun. Canlar, biz havuzdan çıktık. Şimdi odaya geçiyoruz. Ee, Zeyd öğle uykusunu odasında yapsın dedik. Yani odamızda daha rahat eder. Ee, zaten bayağı yorulduk, yüzdük. Çok güzel yani, gerçekten o kadar keyifli bir yer ki. Aşkım buradan değil.
Burası.
Ha, odamıza gidiyoruz değil mi? Ben aklım lobiye gitti.
Sonra
<laughs> Aynen. Ee, şimdi gidelim. Ee, Zeyd bir banyo yapsın.
Hı hı.
Rahat bir şeyler giyinsin, uyusun. Akif de uyuyacakmış. Ben bilmiyorum. Yani uykum aslında birazcık var ama ben genelde uyuma sorunu yaşıyorum her zaman. Gerçekten uyku pro- problemlerim var benim.
Hep problemimiz.
Derin uyku hemen çekemiyorum. Ne yazık ki. Bayağı uzun sürüyor. Ee, öyle. Neyse. Şuraları göstereyim de içiniz açılsın. Buradaki evler de çok şeker. Ama bizim balkonumuzda maalesef böyle çiçekler gözükmüyor. Bayağı güzel. Gidelim. Evet canlar, ben e, otelde akşam yemeği için hazırlandım şimdi. İlk akşam yemeği için.
Sade sen mi yani? Biz de hazırlandık mı?
Aynen, siz de hazırlandınız. Akif, perdeyi bir hemen kapatmasaydın keşke.
He dur. He.
Şimdi işte ha ışık gidiyor o yüzden.
He tamam canım.
Şimdi giyindik arkadaşlar. Zeyd'in uyanmasını bekliyorduk. Daha önceden hazırlandım ben. O da şimdi uyandı. Annesi, babası daha doğrusu <laughs> onu giydirdi. Ve şimdi yemek yemeye gideceğiz.
Demek ben gidiyorum sen kahvaltı.
O ne mi? O annenin e, şeyi. Ne diyeyim ki? Anlamazsın ki onu şimdi sen.
Ne o?
Şu öl paper. Yüzüne yapıp yağsını götürüyor.
Ağzını alayım. Ağzını alayım.
Ben ağzına alma annem. Açma, bırak onu.
Tabii olmaz olmaz.
Yeşil giyindim bugün. Ee, size kombinimi gösteririm dışarıda. Oluşum da yeşil giyindi. Birkaç poz.
O yeşil de yeşil gibi.
Aynen, Akif'inki de böyle e, ne yeşili tam bilmiyorum ama.
Biraz daha dunkel şey kara.
Aynen.
Kara yeşil giymiş.
<laughs>
Onun gibi bir şey işte.
Petrol yeşili herhalde bu.
Hmm.
Aynen, hadi gidelim. Ne oldu annem?
Söyle.
Arkadaşlar kombinimi göstermek istiyorum. Aa, gidiyoruz evet, hadi gel. Bakın oğlumla kombin yaptık.
Wow, Zeyt.
Değil mi Zeyt?
Yakışıklı mı benim maşallah.
Şimdi yemek yemeye.
Hadi yemek yemeye gidelim. Zeyt'im de acıktı.
Yemeğe geldik. Benim tabağım böyle. Meze aldım. Makarna, Çin makarnası. Su mu istiyorsun? Zeyde mantı aldım. Bir de birkaç böyle atıştırmalık aldım. Akif de İskender getirecek. Ondan da biraz yerim. Afiyet olsun. Bu arada dışarıda oturuyoruz bugün. Bayağı güzel de ben ters tarafa oturduğum için güneş geliyor biraz. Neyse şimdi güneş batar zaten. Afiyet olsun bal kuşum benim. O kadar yanmış ki. Tabii güneş kremini yaptım da yine de rengini değişmiş yani, rengi değişmiş. Paşam benim. Su. Büfede o kadar çok çeşit var. Koca yürekli Rümeysa yine makarnadan tercihini kullandı.
Balık balık acı.
Balık mı? Bu arada kocişim bana midye getirmiş. Birazdan midye yiyeceğim. Çok seviniyorum. Hmm. Afiyet olsun anneciğim. Acıkmış. Su insanı acıktırıyor kesinlikle.
Gel bak.
Hmm. Bu benim mi? Evet. O kadar çok tatlı çeşidi var ki henüz ne yiyeceğime karar veremedim. Ay bunu çok seviyorum. Bundan ve şu beyazdan almak istiyorum. Bu güllaç mı? Yok, güllaç değil. İrmikli bir şey olabilir, bilmiyorum. Ee, ama önde güllaç herhalde gördüm. Ve ondan yemek istiyorum. Ay çok güzel tatlar var. Tam bir şeker koması arkadaşlar. Ben de buradayım. Aa bu. Arkadaşlar bu güllaç mı? Eğer yanılıyorsam söyleyin bana. Çünkü bilmiyorum. Hiç yemedim. Denemek istiyorum. Bu da herhalde ya kabak ya da irmik tatlısı. Neyse bakalım, bir daha bu tarafta da var. O yüzden bilemiyorum ne alsam diye. Önce bir tabak alalım da denemek istediğim şeylerden deneyeyim her gün biraz biraz.
Çok güzel. Anneciğim, yeşiller de nasıl güzel yakışmış benim oğluşuma. <laughs> Daha demin poz verdi fotoğrafçıya. Bücürük.
Seyit buraya gel. Yanıma gel.
Bu arada şimdi sahile de ilk defa iniyoruz burada. Değil mi Zeyt? Dün gidemedik. Aşkım bak burada çocuk yeri. Buraya yarın geliriz. Yarın da bu bölgede olacağız. Şuralar çok güzel. Vallahi size bir günde tüm oteli turlattım yani. Daha ne istiyorsunuz benden, değil mi?
Ha bu ne güzel. Güzel güzel.
Ha, orada varmış. Baya çok havuz var ya. Güzel. Ay gün batımı.
Gel baba. Aa bak nasıl güzel.
Çok güzel. E, gelmedik bilmiyoruz tabii, görmedik burayı. Bir de buranın sahili çok yakın otele.
Hmm.
Hani Antalya'da hep genelde çok yürüyorduk.
Ha burada böyle oturma yeri için falan işte.
Evet bar. Sonra geçeriz oraya.
Yavaş ama.
Zeyt bak elimi tutsana.
Yavaş. Elimi tutalım gel.
Hı.
Tamam.
Annesinin elini tutmak istiyor.
Oo ne sahilde var mı?
Gel aşkım.
Oturuyoruz mu?
Önce bir gidelim. Oturmak istemiyor ki çocuk. Saat dokuzda gösteri olacak da nerede olacak acaba onu bir sormamız lazım. Bak her yerde bar var.
Ne?
Orada gündüzleri yemek oluyor. Ay bayağı büyük otelmiş yani, daha görmediğimiz çok büyük tarafı var. Sahili çok güzel ya. Bak flamingolar da var. Ay Zeyt, flamingolarla resim çekeyim seni, gel. Flamingoların yanına gidelim. Nereye? Hayır, suya giremeyiz şimdi. Olmaz şimdi Zeyt. Çok güzel. Ay deniz, kum, güneş hiç iyi gelmez mi?
Şey, bir şey yok da bunlar gerçek diyordu değil misiniz?
<laughs> Aynen. Ay canlar, bugün az kalsın unutuyordum. Twistshake indirim kodum e, var e, yine sizler için. Bugün diyecektim de yani bugün vereceğim, yarın size geçerli olacak. E, şimdi gerçekten yani çoğu şeyde indirim var artık, bunu dememe gerek yok, biliyorsunuzdur. Ve bu sefer yaz e, sale olduğu için, yani yaz indirimi olduğu için yüzde yirmi beş daha ekstra alabilirsiniz. Normalde genelde yüzde yirmi oluyor, bu sefer yüzde yirmi beş. Yani e, ucuzlanan ürünlere tekrar yüzde yirmi beş alacaksınız. İndirim kodu da yirmi beş Akif Rümeysa. Git babayı çağır anneciğim. Ve bu bebek e, arabamızı gerçekten senelerdir kullanıyoruz, iki senedir ve çok çok seviyoruz. Yani her yere bizimle geliyor çok şükür, daha e, sağlam. Evde de mesela tüm parçalarını çıkartıp yıkamıştım, makineye attım gelmeden önce. Yani hiçbir şey olmadı. Gönül rahatlığıyla sizlere tavsiye edebilirim. Biz çok severek kullanıyoruz. Çünkü çok pratik, çok böyle küçülüyor. Görünüşü de hoş. O yüzden biz seviyoruz. Değil mi oğlum? Zeyt de seviyor. <laughs> Bu arada yarın sahile gelmeye karar verdik yüzmek için. Çok güzel her yer. Akif de daha oturuyor. Aşkım gel de şey büyünenin olduğu yere gidelim. Çantamı getir. Bir de gözlüğüm orada olacaktı. Git babayı çağır Zeyt. Koş babayı çağır. De ki partiye gidiyoruz. Partiye gidiyoruz baba de. <laughs> Zeyt annenin çantasından gözlüğünü getirir misin? Ya senin aklını yerim ya. Ben daha demeden gidiyormuş meğersem. Akif. O bana getiriyor. Ya ölürüm verene gel. Tavuk. <gasps> Çok teşekkür ederim Zeyt. Çok teşekkür ederim annem. Aferin sana. Çok güzel yaptın. Hadi gel.